Arkadaşınızın, karşınızdaki kardeşinizin ayağını kaydırmak için tartışıyorsunuz. Yani bir şey var burada, mücadele var. Galip gelme duygusu baskın geliyor. Siz arkadaşınızın, kardeşinizin ayağını kaydırmak için tartışıyorsunuz. Kim arkadaşının ayağını kaydırmayı istiyorsa onun küfre düşmesini istiyor demektir. Kim de arkadaşının küfre düşmesini isterse daha arkadaşı küfre düşmeden kendisi küfre düşmüş olur.
Kendini.
Tartışmayı seven, tartışma yollu ders işleyen İmam-ı Azam burada tartışmanın da usulünü, adabını öğretiyor. Tartışmada asıl olan hakikati bulmaktır. Asıl olan karşının ya da kendimizin aydınlanmasını sağlamaktır. Merhaba kıymetli izleyenlerimiz. Merhaba Hamzacığım.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyisin?
Hocam sizi her gördüğümde biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani şimdi söylemeyeyim.
<laughs> Allah da seni sevsin. Diyelim ki birisine hatalı bir mal sattın. Kusurlu bir mal sattın.
Evet.
Adam da bilmiyorsun kim olduğunu. Bulman imkansız, ne yapacaksın?
Söyleyeyim mi ne yaparım?
Ne yapacaksın? Ne yapmalısın?
Söyleyeyim mi? Size söyleyeyim mi?
Baştakini söyle. <laughs>
<laughs> Benim onu bulmam mümkün değil. O ticaretten kazandığım bütün parayı tabii ki de ne yaparım?
Ya hakikaten ne yapayım? Biliyor muydun cevabını? Bilmiyordun.
Yo, yine bilmiyorum ki.
Ne?
<laughs> Böyle bir şey yaşadım.
<laughs> O senin.
Bir hatalı ürün satma değil ama buna benzer bir şey yaşadım. Yani şimdi birine bir telafide bulunacağım. Ama onun kim olduğunu ve nerede olduğunu bulmam imkansız. Denk gelir bir yerde kapı kapı gezip onu mu arayacağım? Öyle bir şey imkanı var mı?
Yok, bulma imkanın olabilir.
Gezsem bile bulmam çok zor.
Ama şöyle, bulma ihtimalin hiç yok. Ne yapacaksın? Ne yaparsın?
Yani hiç yok. Kader denk gelir ama o çok öte bir şey. Bizi de aşan bir şey. Biz düşünürüz yani nasıl bulamayız. Kendi aklımızda bulamayız yani.
Evet. Bununla ilgili İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hayatında yaşanmış buna benzer bir olay var.
Acaba nasıl çözmüşlerdir?
<laughs> İmam-ı Azam Ebu Hanife çok büyük bir alim, iyi bir öğretmen, eğitimci ve aynı zamanda çok büyük bir tüccar. Kumaş ticareti yapıyor. İpek kumaşlar satıyor, elbiseler satıyor. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife kendisine ve öğrencilerine de ailesine de vakit ayırabilmek için özellikle çok büyük bir tüccar olmasına rağmen ortakla çalışıyor. Birlikte çalışıyorlar. Böylece bazen o işin başında oluyor, bazen İmam-ı Azam işin başında oluyor. Birlikte yönetiyorlar bu işi, ticareti birlikte götürüyorlar. Dükkanda kalma durumunda da Küfe'de yaşıyor biliyorsun İmam-ı Azam Ebu Hanife. Vefatı Hicri 150. Tabi'in olduğunu düşünüyorum ben İmam-ı Azam'ın. Küfe'de yaşıyor. Küfe'de hem dükkanları var hem bir de farklı yerlere ticarete gidiyorlar. Diyelim ki Şam'a gidiyor ya da işte Yemen'e gidiyor. Farklı Medine'ye gidiyor. Farklı yerlere gidiyorlar. Bunu da nöbetleşe yapıyorlar. Yani bazen İmam-ı Azam gidiyor, bazen ortağı gidiyor. Bir gün bir kervan hazırlıyorlar. Şam'a gidecek ortağı. Kumaşları yüklüyorlar, elbiselere yüklüyorlar. Fakat İmam-ı Azam Ebu Hanife elbiselerin içerisinden bir tanesinin kusurlu olduğunu görüyor. Defolu.
elbise. Onu ayırıyor ve ortağını da uyarıyor. Diyor ki bak diyor, ben şu elbiseyi ayırdım. Bu kusurlu bir elbise, defolu bir elbise. Sakın ha bunu sağlam elbise fiyatına satmayasın diyor. Dikkat edesin. Tamam diyor o da. Neyse gidiyor. Ortağı haftalarca tabii gidiyorlar. Uzun süre oralarda. Döndüğü zaman İmam-ı Azam Ebu Hanife ortağını karşılıyor. İlk sorduğu soru ne olabilir sence? Elbiseyi ne yaptın diyor. Eyvah diyor ortağı. Ben diyor onu unuttum. Ve onu sağlam elbise fiyatına sattım diyor. Sattıkları adam bulması mümkün değil. Ne yapacak? Başta sorduğumuz sorunun cevabı burada. Normalde aslında İmam-ı Azam Ebu Hanife ne yapar? O elbisenin fiyatı ne kadar? Şu kadar. Sağlam elbisenin fiyatı. Adama sağlam elbise gibi satmışlar ya. Onu bir fakire, fukaraya verebilir ya da sağlam bir elbiseyi birisine giydirebilir. Bu onu karşılar. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife o ticaretten 30 bin dirhem para kazanmış. Tamamını fakire, fukaraya dağıtıyor. İmam-ı Azam Ebu Hanife sadece eğitim öğretim veren, yani sadece dini anlatan biri değil. Alim böyle biri zaten. Alim sadece anlatmıyor. Ya da anlatmak aslında bu işin ne diyeyim biraz daha tarihi bir boyutu. Yaşıyor, yaşadığını anlatıyor. İnandığı, yaşadığı değerleri, gerçeği insanlara anlatıyor. Belki de öğretmenler olarak bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey bu. En etkili dil hal dilidir. Söyleyerek değil, yaşayarak öğretmektir. Böyle bir hocanın da öğrencileri de ona göre olacaktır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin derslerini tartışma metoduyla yaptığını görüyoruz. O hassasiyet başka bir alanda da bak. Yani ahlak var ya, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin derslerinin ya da öğretmenin merkezinde ne var diye sorarsan güzel ahlaktır diyebiliriz. Bunu oraya koyabiliriz.
İnce ahlak, ince düşünmek.
Evet. İnce düşünmek ve güzel ahlak. İmam-ı Azam Ebu Hanife böyle halka şeklinde oturuyorlar. Ders modeli bu. Halka şeklinde oturmanın güzelliği de var. Hem öğretmen bütün öğrencileri görüyor hem de öğrenciler birbirini görebiliyor. Dikte etmiyor. Yani bir konuyu başlayıp anlatmıyor İmam-ı Azam. Böyle bizim yaptığımız gibi yapmıyor. Ne yapıyor? Bir konuyu atıyor ortaya. Bir soru soruyor. Öğrencileriyle o soruyu tartışıyorlar birlikte. Bazen bu tartışmalar günlerce, haftalarca sürebiliyor ve en sonunda İmam-ı Azam, yani işte öğrenciler ona itiraz ediyorlar, onlara cevap veriyor. Yani İmam-ı Azam'ın görüşlerine de itiraz edebiliyorlar. Bir beyin fırtınası adeta oluşturuyor İmam-ı Azam Ebu Hanife. Ama en sonunda hepsini derliyor, topluyor ve bir sonuca İmam-ı Azam Ebu Hanife bağlıyor. Şimdi bir gün yine böyle ders sırasında mescitteler, tabiinin büyüklerinden Süfyan bin Uyeyne. Şöyle düşün, bir hoca öğrencileriyle ders yapıyor, başka bir hoca geliyor. Ve derse katılıyor, halkaya giriyor. Bunlar öyle bir hararetli tartışma içindeler ki Hamzacığım. Mescitte, caminin içindeler yani. Camide yapılıyor dersler. Yani her bir alim bir köşede bir halka oluşturmuş, orada ders yapıyor. O heyecanla öğrenciler seslerini yükseltiyorlar. Yani heyecandan dolayı sesler yükseliyor. Tabii mescitte seslerin yükseltilmesi çok hoş karşılanmadığı için Süfyan bin Uyeyne yadırgıyor bu durumu. Sen diyor mescitte ses yükseltmeyi onlara yasaklamıyor musun?
Niye ters yapıyor ki?
Yani bunu yadırgıyor, tamam mı? İmam-ı Azam'ın cevabı ne peki? Onlar rahat bırak diyor. Onlar ancak böyle anlayabiliyorlar, böyle kavrayabiliyorlar. Yani böyle de bir alim. Yalnız çok ilginçtir. Bir başka hassasiyet. İmam-ı Azam Ebu Hanife oğluna bakıyor. Oğlu Hammad. Hocasının ismini vermiş.
İsmi mi Ahmet?
Hocası Hammad. Hammad bin Ebi Süleyman onun hocası. Ona ismini vermiş. Oğluna hocasının ismini vermiş. Hammad'a, oğluna ve öğrencilerine inanç konusunda tartışmayı yasaklıyor. Bak tartışmayı, özgürce tartışmayı serbest bırakın. Sokrat tarzı ders yapıyor İmam-ı Azam Ebu Hanife. Beyin fırtınası sorularla. Çocukları zorluyor yani, öğrencileri zorluyor. Ama inanç konusunda bundan sonra tartıştığınızı görmeyeceğim. Yasaklıyorum size diyor. İnançla ilgili konularda tartışmayacaksınız. Şimdi bunu söylüyor ama İmam-ı Azam söylediğini yapan bir insan. Yani yaşayan bir insan. Bakıyorlar o öğrenciler, İmam-ı Azam Ebu Hanife kendisi inanç konusunda tartışıyor. Tartışmalar yapıyor. Şaşırıyorlar şimdi. Gelip diyorlar ki ey İmam, hocam yani sen bize inanç konusunda tartışmayı yasakladın ama kendin tartışıyorsun. Niye? Bize yasakladığında kendin tartışıyorsun. Çok mükemmel bir cevap veriyor. Hazır mısın? Siz niye tartışıyorsunuz deyince şöyle diyor. Biz arkadaşımızın ayağı kayar düşer korkusuyla başımızda kuş varmışçasına, yani kuş varmış da kıpırdasak uçuverecekmişçesine dikkatle diyor tartışırız. Siz ise tartışmalarınızda arkadaşınızın, karşınızdaki kardeşinizin ayağını kaydırmak için tartışıyorsunuz. Yani bir şey var burada, mücadele var. Galip gelme duygusu baskın geliyor. Siz arkadaşınızın, kardeşinizin ayağını kaydırmak için tartışıyorsunuz. Kim arkadaşının ayağını kaydırmayı istiyorsa onun küfre düşmesini istiyor demektir. Kim de arkadaşının küfre düşmesini isterse daha arkadaşı küfre düşmeden kendisi küfre düşmüş olur.
Kendi
Tartışmayı seven, tartışma yollu ders işleyen İmam-ı Azam burada tartışmanın da usulünü, adabını öğretiyor. Tartışmada asıl olan hakikati bulmaktır. Asıl olan karşının ya da kendimizin aydınlanmasını sağlamaktır. Burada tartışmada tükrük yarışına dönerse iş, karşıyı yenme boyutuna dönerse işte orada sıkıntılar oluşuyor. Diğer konularda belki tolere edilebilir ama inanç konusunu tolere götürmeyeceği için İmam-ı Azam Ebu Hanife bu konuda tartışmalarını öğrencilerine ve çocuğuna, evladına yasaklıyor. Belki bu olgunluğa ulaştıkları zaman izin vermiştir diyebiliriz. O halde Allah hepimize İmam-ı Azam Ebu Hanife gibi ince düşünen, hayatını ince yaşayan, hem kendi yaşarken hem de öğrencilerini yetiştirirken naif bir yaklaşımla yaklaşan kullarından eylesin.
Amin.
Allah helal kazanmayı, helal yolda harcamayı cümlemize nasip etsin. Güzel öğrenciler olmayı, güzel öğrenciler yetiştirmeyi cümlemize nasip etsin. Hepinizin canı cennete. Allah ellerimizi bırakmasın.